Bugünkü konumuz değişim. Dün Blue Period diye bir anime izliyordum. Animemizin baş karakteri çok çalışkan, dersleri çok yüksek, ders notları çok yüksek. Arkadaş çevresi geniş ama biraz serseri tarzında. Daha ilk bölümdeyken şehrin manzarasına bakıyor ve çok güzel değil mi diyor. Arkadaşlar oradan ona diyor ki şair mi olacaksın sen? <laughs> Daha sonra karakterin ortam değiştirmesini, farklı bir yere yönelmesini ve bunu yaparken zorlanmasını, çevresindekilerin değişmesini, kendisinin değişmesini ve bambaşka bir insana dönüşmesini, dönüşürken de aynı zamanda o onunla dalga geçen arkadaşlarına ilham olmasını anlatıyor. Aslında bunu anlatmıyor da şu an değinmek istediğim konu bu. Bugün okuduğum kitapta da Bugünü Yaşama Arzusu diye bir kitap okuyorum. Burada da şöyle bir şey geçiyor. Bir tane karakterimiz küçükken bir arkadaş grubu vesilesiyle bilinçli olarak sınavlardan düşük not almaya, haylazlık yapmaya başlıyor. Onlar daha popüler olduğu için. Daha sonrasında da bir gün değişmek istediğine karar veriyor. Ama nasıl değişeceğini bilmiyor. Çünkü değişirse aynı zamanda çevresindekiler tarafından artık sevilmeyecek. Onlar onu onaylamayacak, başka arkadaşlıklar kurması gerekecek. Daha önce zorbalık yaptığı insanlar onu nasıl kabul edecek? Nasıl değişim sağlayacak ve çevresini nasıl değiştirecek? Bunlar içerisinde, bu düşünceler içerisinde olurken taşınıyorlar ve bambaşka bir kişilikle başlıyor. Değişimi biz hep sadece kendimiz üzerinden düşünürüz. Ama sadece kendimizi değiştirmeyiz. Bazı değişimler gerçekten çok büyük bir cesaret ister. Çünkü aynı zamanda birçok şeyin de değişmesi gerekir. Ya da birçok şey değişecektir. Başkalarına bağlı yaşamak, başkalarının dediğini yapmak gibi değil demek istediğim. Ama sen değişince çevrendekiler seni kabul edecek mi? Çevrendekiler ne diyecek? Ya da aynı arkadaşların kalacak mı? Kalmasını istiyor musun? İnanın ben de çok değiştim. Kimi zaman isteyerek, kimi zaman istemeden değiştim ve benim değişimimle çevremdekiler de değişti. Bazılarından memnunum. Bazıları için keşke devam etseydi ya da şu an devam etseydi nasıl olurdu diyorum. Hani birinden ayrılmak için illa biriyle konuşmayı kesmek için illa aranızda kötü bir şey geçmesi gerekmiyor. Bazen araya zaman girer, bazen farklılıklar girer. Artık ortak bir paydanız olmadığında kalmaz. Bu kadar aslında. Çünkü her arkadaş grubunun, her çevrenin Onları orada tutan bir ortak yanı vardır. Mutlaka vardır. Her arkadaş çevreniz farklılık gösterebilir ama her arkadaş çevrenizin içerisinde mutlaka ortak bir şeyler vardır. Benim de bu arkadaş çevrelerim çok olduğu için ve her birinde farklı bir kişiliğim aslında. Ama bu benim bilinçli olarak yaptığım bir şey değil. İşte burada tam olarak o kişiyle, o kişilerle nasıl tanıştığımız, nasıl devam ettiğimiz, onlarla ne paylaştığımız giriyor devreye. Hani şeyi çok görmüşsünüzdür. Çok büyümüştür, çok gelişmiştir. Ama çocukluktan bir arkadaşını gördüğünde bambaşka bir insana dönüşür ya, dönüşürüz ya belki de. Bunun farkında olmayız çoğunlukla. Ve nasıl ya, aslında böyle miydi gibi bir düşünce çıkar ortaya. Bazen hani o zaman öyleydi ve o zamanki insanlarla buluştuğumuzda, görüştüğümüzde, karşılaştığımızda istemsizce o anki ruh halimize, o anki düşüncelerimize, o anki yaşadıklarımıza, o ana döneriz. Bazen o ana dönüp sinirleniriz. Ne yaşamışsak artık. Bazen de tekrardan çocuklaşırız. O yüzden değişim kolay olan bir şey değildir. Tek başına olan bir şey de değildir. Ufak tefek değişimler tabii ki olur. Saçını değiştirirsin. Saç rengini değiştirirsin. Kıyafet tarzını değiştirirsin. Bunlar seni değiştiren şeylerdir. Evet. Ama kişiliğinde bir şey değiştirmek, bir alışkanlığı değiştirmek, bir çalıştığın bir işi, uzun zamandır çalıştığın bir işi değiştirmek, taşınmak, yaşadığın ortamı değiştirmek, bulunduğun ortamları değiştirmek, bunlar çok daha farklıdır. Çok gaddar birinin ben iyi biri olacağım ya dediğini düşünün. İnanmazsınız değil mi? Bir de bu var. İnanmamak. Çünkü görmemişsin ki. Ya da zorba bir arkadaş grubunda birinin işte böyle güzel şeyler söylediğini düşünün. Şairane şeyler. Hayırdır lan aşık mı oldun moduna girilir. Bu tip insanlar var mıdır? Vardır. Var yani. Bulunduğu ortam farklı, içinde bastırdığı, o arkadaşlarından korktuğu için söyleyemediği şeyler. Belki gitmediği hobiler. Belki onlara gitse çok daha iyi bir kariyer inşa edecek. Ama nasıl yapacağını bilmiyor. <laughs> Yapmaya korkuyor. Değişirken çevreni de değiştirmek, çevrendeki insanların özelliklerini de değiştirmek var bir yandan. Beraber değişmek yani. Çoğunlukla evli çiftlerde görürüz bunu. Ailenizle yaşıyorsunuz ve çok zıt fikirlerde olduğunuzu düşünün. Çok zıt hobilerde. Aileniz sizi bir bölüme, üniversite bölümüne sokmak için uğraşıyor ama siz bambaşka bir bölüm istiyorsunuz.
Sık sık karşılaşılan bir örnek aslında. Ama burada bile kendi isteğinin ardından gitmenin ne kadar zor olduğunu görebiliyor musunuz? Tüm aile yapınız sarsılacak. Özellikle muhafazakar aileler bu yüzden çocuklarını il dışına ya da yurt dışına göndermeyi istemezler. Çünkü çevre değişince insan da değişecektir. Değişmese yalnız kalınacaktır. Bu değişim her zaman isteyerek olmaz. Bilinçli bir şekilde değişmezsin yani. Bazen maruz kalırsın ve bir bakarsın o olmuşsun. Hani ünlü bir söz var ya, araştırma sonucu da aslında. Her insan en çok takıldığı 5 arkadaşının ortalamasıdır. Sizin arkadaşlarınız nasıl? Ya da siz nasıl bir arkadaşsınız? Hep böyle başkalarına bakıp kendimize hiç bakmayız ya. İşte böyle en iyi ideal eşi düşünürüz. İşte şu kadar boyda olacak, şu kiloda olacak, yüzü şöyle olacak, şu duygulara sahip olacak, şu kriterlere sahip olacak. Ama hiçbir dönüp bakmayız ki kendimize. Yani bizde var mı bu kriterler? Ama hep en iyisini isteriz. İstemeliyiz de zaten. Her zaman daha iyisi vardır ve her zaman daha iyisini isteyebiliriz. Ama bu doyumsuz olacağımız, elimizdekiyle mutlu olmayacağımız, elimizdekinin farkında olmayacağımız anlamına da gelmez. Biz buyuz, kendimizi sevmeliyiz, olduğumuz halimizle kendimizi sevmeliyiz. Ama her zaman daha iyisi olduğunu, daha iyisi olabileceğimizi de farkında olmamız gerekir. Ve bu yolda çabalamamız gerekir. Çabalamak ne zaman bitecek? Ölünce bitecek. Değişim ne zaman bitecek? Ölünce bitecek. Sen ölmeden hayatın tamamlanmış olmuyor ki. O şöyle biriydi diyoruz ya mesela. Ama o kişi değişebilir artık, öyle biri olmayabilir. O yüzden ölen insanların arkasından bu böyleydi, şöyleydi demek daha kolaydır mesela. Bakın biraz, kişi ölmeden çok net bir tanımlama yapılmaz. Çünkü değişebilir. Çok zıt bir karaktere bürünebilir. Bu aralar şey tweetleri çok popülerleşti. Okulda herkesi zorbalayan kız psikolog oldu gibi. Belki o kişi hala değişmemiştir, zorbadır. Burası ayrı bir durum. Ama belki de değişmiştir. Yaptıklarının farkında olmuştur. Değişim korkutucudur. Çünkü bilinmezliktir bir yandan. Ama değişimin olmaması da insana hakarettir. Hep aynı kalacaksak, hep aynı olacaksak, hep aynı yaşayacaksak ne anlamı var ki yaşamın? Değişiklik canlı tutar aynı zamanda. Beyni de geliştirir. Farklıdır çünkü. Konfor alanı, konfor alanı diyoruz ya hep. İşte hep rahat bulduğuna alışkın olmak aslında. Rahatına düşkün olmak ve farklı bir şey yapmaya çekinmek. Belki gerçekten bulunduğumuz yer, bulunduğumuz ortam, bulunduğumuz konum çok iyidir.
Belki her şey çok güzel olsa bunların hepsini söylemek de boşunadır. Dinlemek de boşunadır. Ama her şey çok iyi olsa bile farklı bir şey denemekten ne zarar gelir ki? Empati ile ilgili bir şey okudum dün. Empati karşı taraf gibi düşünmek demek değildir diyordu. Empati başkalarıyla aynı koşulda olduğunu hissetmektir. Düşünmek ve hissetmek. Bunlar farklı şeyler. Birçok şey düşünebiliriz. Ama o düşündüğümüz şeyi hissedebilirsek daha içten, o zaman bizde bir kalıcılığı olur. Bu değişim konusuna nereden geldim? Dün bir süredir ertelediğim, sonra bitirdiğim ve olumlu sonuç alacağımdan emin olduğum bir projem reddedildi. Projeyi önemsemeyen insanlar için bu hiçbir şeydir. Ama tüm hayatını buna adayan bir insan içinse bu her şeydir. Ve değişim bazen yaşadıklarımızla, bazen yaşayamadıklarımızla da olur. Bu redden sonra değişmeye karar verdim. Bu sefer bilinçli olarak değişeceğim. Peki nasıl değişeceğim? Ertelemekten kurtulmam lazım. Daha işime odaklı olmam lazım. Bunlar için bir yol çizmem lazım. Yazın yarım bıraktıklarımı bitiriyorum diye bir seri yapmıştım. Şu an İrade Terbiyesi diye bir serinin içerisindeyim. Bu serim ben mezun olana kadar sürecek olan bir seri ve bu seriden sonra ertelediklerime başlıyorum diye bir seri yapmak istiyordum. Ama bu redden <laughs> sonra bu ertelediklerime başlama işini öne almaya karar verdim. Ve yakın zamanda ertelediklerime başlıyorum diye bir seri çıkartacağım. Çünkü bazen her şey elinizdedir. Her şey elinizin altındadır. Her şeyi başarabileceksinizdir. Rahattır her şey. Ve sadece bu rahatlıktan dolayı yapmazsınız. Bazen işte ertelemek üzerine birkaç şey araştırdım. Bunun üzerine farklı bir bölüm çekmek istiyorum. Ama böyle kısa bir özet geçeyim. Bazen o işin o kadar iyi olmasını istiyorsunuzdur ki iyi yapmamaktansa hiç yapmamayı tercih ediyorsunuzdur. Ama bu çok yanlış bir davranış. Bunun çok yanlış bir davranış olduğunu bile bile yapıyorum. Ama siz yapmayın. Ben bunu düzeltmeye çalışacağım. Başlayacağım ama siz yapmayın bunu. Çünkü başlamazsanız hiçbir zaman ilerleyemezsiniz. Bunu ben sosyal medyada çok yaşadım. Ben sosyal medyaya ilk girdiğimde, ki bilmeyenler için Kitap Filozofları kullanıcı adıyla Instagram'da içerik üreticisiyim. Ben sosyal medyaya ilk girdiğimde kameram yoktu. Mikrofonum yoktu. Işığım yoktu. Telefonum yüksek bir marka değildi. Kameram çok iyi değildi. Ama girdim.
Doğru düzgün fotoğraf çekmeyi, düzenlemeyi bile bilmiyordum. Gerçekten düzenlemeyi, video kırpmayı var ya, video kırpmayı bile bilmiyordum. Ve her şeyi bu süreç zarfında öğrendim. Yoldayken öğrendim. Başkalarından gördüm, kopyalamaya çalıştım, nasıl yapacaklarını sordum, nasıl yapılabileceğini sordum. Araştırdım, buldum ve şu anki halime geldim. Şu anki halim derken yaklaşık 100.000 takipçim var bu arada. Bunun bilincindeyim. Bir şeyde iyi olmak istiyorsan başlamalısın ama yine de başlamıyorum. Bu başlamadığım şeyler için ertelediklerime başlıyorum diye bir seri başlatıyorum. <laughs> Çok güzel, karmaşık bir cümle oldu. Neyse. <laughs> Ne dedik en son? Mükemmel olması için. Bazen de onun bize getireceği değişikliklerden dolayı istemiyormuşuz. Başlayamıyormuşuz daha doğrusu. Değişiklik. En baştan beri bahsettiğim konu aslında. Değişim. Başlamazsan yapamazsın. Başlamazsan hayalde kalır. Sonra olmadığı için üzülürsün. Ama bence hiç başlamayan, yapmayan, bunun için çabalamayan insanların üzülmeye hakkı yok. Ve ben dün üzüldüm. Reddedildiğime. Ağladım. Ağlamamalısın. Ağlayamam mesela. Ağlamamam lazım. Çünkü bu benim hatam. Böyle işte. Açtık kendi içimizde. <laughs> Değişim. Zor ya. Ve bazen bazı şeylerin arkasında aslında o olabilecek değişikliklerden korktuğumuzu fark etmek. Bence bu çok önemli bir şey.